Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Hafta sonu geldi, aşkım da İzmir'den geldi. Bugün de hava böyle biraz güneşli ama ben üşüyorum. Dedim ki benim denize girmeye hiç niyetim yok. Ama aşkım bu güzel havaları kaçırır mı? Tabii ki dedi, ben denize gireceğim. Ateş Demir'i de getirdik yanımızda. O kenarda kumlarla oynuyor. Biz daha çok böyle kum, güneş, oturup böyle keyif yapacağız. Babamız da yüzecekmiş.
Tabii canım, ben zaten İzmir'e geldim yani.
<laughs> Evet. Ya o zaten yaz, kış, sonbahar, ilkbahar hiç fark etmiyor. Yılın her günü, her ay <laughs> yüzebilir.
Ya şimdi beni bilen biliyor zaten artık.
Evet, aynen.
Yani izleyenler beni tanıyor artık yani.
Hı hı.
3 sene 4 sene oldu neredeyse.
Aynen aşkım.
Artık her sene benim Aralık, Ocak, Şubat denize girdiğimi herkes biliyordur.
Evet.
Yani Ekim o yüzden benim için daha yaz yani.
Evet. Güneş gözlüğümü de unutmuşum, o yüzden elimi kapatıp duruyorum. Kameraya bakamıyorum çünkü.
O değil de deniz mükemmel gözüküyor.
Evet. Baksana çok iyi ya.
Zaten arkadaşlar burası hani İzmir'in en sığ denizi yani. Yani bunu net söyleyebilirim.
Çocuklar için güvenle gelinebilecek bir yer.
Daha sığ bir yer ben görmedim yani.
Evet.
Çocuk adamı çekeyim azıcık.
Aşkım. O da keyifte.
Çocuk adam. Yakışıklı erkek. Güzel oğlan.
<laughs>
O orada inşaatlara başladı yine.
Evet.
Annesi dedi ben gelmese daha iyi dedi aslında. Ben ısrar ettim. Dedim ki gelsin dedim de çocuk dedim kumla oynasın yani.
Ya suya girmediği için sıkıntı yok. Geçen hafta da böyle kenarda oynasın diye getirdik. Bir baktım çocuk yüzüyor. Benden önce girmiş yüzüyordu. <laughs> Hasta olur diye korkuyorum ben ya.
Ya aşkım yani
O yüzden.
ya hasta olmaz, bir şeycik olmaz. Bak insanlar ne güzel yüzüyor. Hava şu anda bildiğin sıcak yani. Ben güneş hafif yakıyor beni yani. Hiç öyle hasta olacak bir hava değil. Değil mi oğlum benim?
Ama o bebek ya aşkım. Bünyeler.
Aa, bebek mi bu?
Bebek o.
Ya o zaman ben yavaştan denize doğru bir gireyim.
Tamam aşkım, sen yavaştan gir. Bak bakalım nasıl.
Hatta şimdi gireceğim bir de şimdi denizin sığ oluşunu şimdi çekeceğim şimdi herkese şimdi göstereceğim. Evet şimdi Ekmeksiz plajının ne kadar arkadaşlar sığ olduğunu şimdi size şimdi uygulamalı göstereceğim. Evet bakın şu anda sevdiceğimle çocuk adam orada. Aşkım el salla. Şimdi başlıyoruz yürümeye. Evet. Bakın. Gayet şu anda daha dizime gelmedi yani.
Yani hala yürüyorum. Bakın artık Damla'yla çocuk adam gözükmüyor neredeyse. Şöyle bakın. Ta nerede kaldılar yani. Evet, gördüğünüz gibi. Oh oh oh. Kamerada zoom yaptım, o bile yetişmedi yani. Baya baya uzaklaştım şu anda. Bakın benimle aynı olan insanların boylarını görün. Evet, insanlar bu denizde yüzmeye değil yürümeye geliyor arkadaşlar. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, bebeğinizi alıp rahatça, gönül rahatlığıyla gelebileceğiniz bir sahil, plaj. Tamamen ücretsiz. Piknik yapabilirsiniz. Her şey serbest. Tabii ki çevreyi kirletmiyoruz arkadaşlar. Bu doğal güzelliği koruyalım yani.
İkinci günden herkese tekrardan merhaba. Dün bir denize gitmiştik. Bugün de denize gittik geldik ama sabahtan böyle benim biraz heyecan ve stresim vardı. Çünkü bugün direksiyon sınavım vardı. Çok şükür başarılı da oldum, geçtim. Yaparım, yapamam. İşte aşkım dedi yanına al kamerayı, belki orada da çekeriz falan dedi ama ben orada çekmek istemedim çünkü olur da geçerim, geçemem. Beni böyle biraz heyecanına sebep veriyordu. Neyse ki geçtim. Çok şükür emeklerimin karşılığını aldım. Boşa gitmedi. Bunca zaman buradaydım biliyorsunuz. Her gün gittim geldim. Ateş Demir'i anneme bıraktım. Sağ olsun o da hep ilgilendi. Şimdi de kutlama mangalı yakıyoruz hep birlikte.
Mangal var, mangal arkadaşlar, gelin buyurun.
<laughs> Evet, buyurun gelin. Ay, şunları en son pişireceğiz.
Buyurun gelin arkadaşlar. Tamam, şuraya koyayım da şimdi kediler çünkü geliyor.
Aynen. Evet, ben zaten şimdi müdahale edeceğim onlara. Mangal yaktık. Babam gene nereye gitti?
Ha, şimdi
<laughs> Gözünü tak aşkım.
gözlüğümü çekmeni istiyorum.
<laughs> Evet.
Hakikaten benim gözüm hassas birazcık bu şeyde. Bunu takıyorsunuz. Bak size de iyi bir fikir olsun hem yani. Böyle gözü benim gibi hassas olanlar varsa aranızda.
Hı.
Gözünün yani yanmasın dumandan komple koruyor deniz gözlüğü.
Biraz karanlık çıkıyorsun aşkım. Şöyle açımı değiştireyim.
Şöyle geçeyim ya, fark etmez.
Heh.
Yani olay bu.
Aynen.
Yani deniz gözlüğünü taktığınız zaman hiçbir şekilde hani dumana sen mangal içine girsen de hiçbir dumandan etkilenme olmuyor arkadaşlar yani.
Evet. Bugün de denize gittik. Çok güzeldi. Bir saat falan durduk. Ateş Demir de anneannesi uyutmuş sağ olsun. O da uyandığında yemeklerimizden yiyecek. Şöyle kömürlerimizi de göstereyim size.
Tabii artık kırma zamanı geldi.
Evet. Aynen aşkım. Şimdi üstüne de koyduktan sonra yavaş yavaş tavuklarımızı, sucuklarımızı falan da koyarız. Onları da çeker gösteririm size bol bol. Böyle güzel bir mangal oluyor.
Tabii tabii. Yani aşkım ya şimdi güzel bir kutlama mangalı yapalım da şimdi bir karnımızı doyuralım.
<laughs> Evet. Aynen.
Ondan sonra zaten yavaş yavaş evimize doğru yola çıkarız yani.
Yola çıkarız, hazırlanırız, toparlanırız.
Bir hazırlık mazırlık.
Evet.
Tabii canım. Herkese şimdiden yani güzel bir hafta sonu dileyelim yani. Gerçi şey olmadı değil mi bu?
Hafta içi artık aşkım. <laughs> Zaten hafta sonundayız.
He, evet o zaman şey yeni bir hafta için hazırlık yapıyoruz şu an o zaman biz arkadaşlar.
Yoksa nasıl burada olacaksın?
Öyle söyleyelim.
Aynen aşkım.
Daha güzel olacak her şey.
Aşkım da artık şoför oldu zaten.
Evet.
<laughs> Söyledim sana onu şoförü.
<laughs> Söyledim söyledim, bahsettim.
Vay be. Vay ama ben senden hiç şüphem yoktu yani.
Değil mi? <laughs>
Her zaman sana da ben hep diyordum yani benim işte sevdiceğim alacak diyordum yani hiç benim güveniyorum ben.
Evet, ben de biraz stres vardı. Açıkçası ilkinde geçebileceğimi düşünmüyordum aşkım.
Vallahi senden önce şeyi gördüm ben. Hani geçen birkaç kişi gördüm.
Hı hı.
Rahatladım yani. Buna dedim geçmişse dedim. Benim aşkım her türlü dedim geçer dedim yani.
Evet. İyi aşkım, sana kolay gelsin o zaman.
Teşekkür ederim.
Dur bekle bekle. Biz evimize geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Ateş Demir daha önce odasını hiç görmedi. Şimdi ilk defa tepki verecek. Dedik hemen kapıda başlayalım çekmeye.
Daha arkadaşlar eşyaları bile daha koymadık. Hemen hani odasına yatağına tepkisini merak ediyoruz çünkü.
Bakalım anne. Gel odana gidelim Ateş Demir.
Ateş bak içeride ne var?
Gel gel. Buraya gel.
Gel Ateş buraya buraya.
Koş odana, yürü koş.
Bak yatağına bak.
Aha, aha, aha.
Babam.
Ateş. Burası kimin? Kimin?
Oyuncakları gördü o direkt onlara gitti.
Kimin annem burası? Bak yatağına bak, yatağına gel gör. Anne.
<laughs> Annemi.
<laughs> Anneanneyi bıraktık annem.
Şimdi yatağına koysana onu be. Zıplasana orada bir görsün.
Gel gel bak buraya bak, ayıcıklarına bak gel.
Evet, hoş geldin babam. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, ben o kadar toplamıştım.
Evet, buraya kadarmış arkadaşlar.
<laughs>
Derli toplu hali.
Ateş yatağına bak. Gördün mü burayı? Gel çık bir kere üstüne gel.
Hadi zıpla zıpla.
Gel üstüne çık.
Ateş hadi zıpla babacığım.
Zıplamam. Arabalarımı buldum baba, yapbozlarımı buldum. Yalnız bir geldi böyle bir baktı, o da bir değişmiş falan.
Aşkım yalnız şey değil mi tepkisi nasıl kapıdan girdi direkt çekmeceyi açıyor.
<laughs> Evet. Ha, çekmece zaten ben biraz açık bırakmıştım koku falan olmasın diye. O da kapattı hemen geri. <laughs>
Bence onu bir azıcık şöyle kucakla al arabasıyla beraber yatağına koy bakayım.
Gel. Gel.
Tepkisini görmem lazım.
Hoppa. Zıpla bakalım. Zıpla. Hop. Oo, nasıl indin öyle? Aç bakalım içinde ne var? Gel bak.
Aşkım o kadar güzel bir yatak hazırlamıştın halbuki.
Gel bak. Zıplamaya tuttu aşkım, ne yapayım?
Evet. Ne yapalım canım?
Annem evde nasıl zıplıyor bilmiyor musun? Bak içine bak.
Bak babam.
Ne meraklı. Aa, oyuncak yok annem onda. Oyuncak yok.
Onlar kıyafet babacığım.
Onun için oyuncak koyuyordum ya. O yüzden oyuncak var mı diye baktı.
Ayakkabılarımı buraya koymuşlar diyor. Buhar makinesi burada diyor.
<laughs> Aa, ne anneciğim bunlar?
Her şey tamam diyor. Bir şey çalınmamış tamam.
<laughs> Bayağı oturdu inceliyor yalnız.
Tam buraya kadarmış. Hadi görüşürüz.
Ay.
Hadi Allah'a emanet olun. Geliyor.
Gel bak yatağa çık bir kere gel.
Aşkım yok.
Oyuncaklar daha çok cezbetti aşkım.
Yapacak bir şey yok.
Çocuk aşkım yani yatak mı oyuncak mı dersen tabii ki oyuncak.
Hiç dikkatini çekmedi bile yatak alanı. Dümdüz gittim devam etti yandan.
Ama bir geldi önce bir şok oldu, bir duraksadı.
He, bir durdu sonra çekmeceyi bir kontrol etti.
Sonra evet aynen. Çekmecelere <laughs> baktı.
Eşyaları duruyor olduğu için bir şey demedi bize.
İçi rahat oldu.
Kızmadı yani.
Bakalım inşallah iyi günlerde kullansın eşyalarını. O burada oyun oynasın. Biz de eşyalarımızı içeri alalım. Bu arada Ateş Demir için de küçük bir alışveriş yaptım. Annemlerin oraya söylemiştim. Kargom da yeni geldi. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Ama önce bir soluklanayım. Ondan sonra gösteririm aşkım.
Tamamdır.
Annemlere de arayayım, haber vereyim vardık diye. Merak etmişlerdir. Akılları bizde kalmıştır. İşte öyle yani. <laughs> Onu da dile getirmek istedim. Ne bileyim.
İyi yaptın aşkım benim.
Annem biz gittik diye çok üzüldü çünkü. <laughs> Bayağı alışmıştı, 2 haftadan fazladır orada kalıyorduk.
Aşkım sürücü kursu sürücü kursu diye diye 2 hafta kaldın neredeyse.
Olsun aşkım, emeklerime değdi mi değdi.
Değdi vallahi, bravo. Tebrik ediyorum seni aşkım.
Aynen, tek de geçtim hepsini.
Seni tebrik ederim tekrardan.
Ay sağ ol aşkım, teşekkür ederim.
Zaten hiç şüphem yoktu.
Ay sağ olasın tekrardan.
Ben hep diyordum yani benim karım halleder diyordum yani.
Aynen, çok şükür hallettim de. Bakalım şimdi evimizdeyiz. Biraz buradayız yani, vakit geçiririz. Havalar da soğumaya başladı biliyorsunuz. Artık annem gelir gider, biz de gene gelir gideriz. Ama bir daha bu kadar uzun kalamayız herhalde.
Tabi.
<laughs> Daha kısa kalırız. Bir hafta kalırız, 10 gün kalırız. <laughs>
Evet. Çocuk adam şu anda ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar.
Evet ama çok özlemiş onları. Zaten çok seviyor.
6.
9.
9 mu pardon?
<laughs> Ya 6 da olur, 9 da olur aşkım. Seni mi kıracağım? Ateş Demir'i nihayet uyuttum. Yatağına da yatırdım. Şu anda pamuklar gibi uyuyor. Biz de aşkımla birlikte salona geçtik. Dedim ki enerjim bitmeden artık son bir video çekelim. Çünkü yarın sabah editleyip sizler için yetiştirmem gerekiyor. Ateş Demir'e de mini bir alışveriş <laughs> yaptım. Size tek tek göstereyim şimdi aldıklarımı. Bu arada bunlara böyle takım takım 200 kusur, 200 falan o civarda şeyler verdim. O yüzden en sonunda toplu fiyatını söyleyeceğim. Bu arada hepsini internetten LC Waikiki'den alışveriş yaptım. Şöyle bir tane takım aldım. Hepsini 2 ve 3 yaş aralığında aldım. Onları da göstereyim. Büyük olursa seneye de giyer <laughs> diye düşündüm. Şöyle bir takımımız var. Üstü düğmeli. Altının böyle şortu var. Yani <laughs> eşofmanı var. <laughs> Yani böyle bir yere giderken falan da güzel güzel giyer diye düşündüm. Sonra yine aynı onun kumaşından böyle bir takım var. Bunun tek farkı bir de bunun şapkası var. <laughs> Ateş Demir hatta denedi, şapkasını üstünden çıkardı. Annemlerin orada elinde gezdiriyordu böyle sallaya sallaya. Bu rengini de tercih ettim. Olmadı, çok yakışacağını düşündüm. Yakışır değil mi aşkım? <laughs>
Vallahi çok güzel. Ben zaten bayıldım bunlara ya. Bütün kış giyecek işte.
Evet. Sonra birkaç üst aldım.
Şöyle göstereyim. Hepsi aynı. Bunları 110 liraya falan aldım galiba tanesini. Etiketler birbirine karıştı. Şöyle göstereyim. Bunlar da yine 2-3 yaş aralığında.
Benim favorim bu bu arada.
<laughs> Ya.
Evet, bunu çok beğendim ben.
Bunları da dolabına yerleştiririz birlikte güzelce. Sonra bir de şöylesi var. Bunlar bu arada üçü de aynı. Kalıpları da bayağı büyükmüş bu arada. 2-3 yaş aldım. Mesela geçen sene Ateş Demir'in 18-24 aylık kıyafetleri var. Hala daha onları da bu sene giyiyor. Böyle kışlık dedim bir şeyler alayım. İndirim görünce dayanamadım. Bir şeyler almak istedim. O üstlerin altlarına böyle altlar da aldım. Şöyle bunlar ikili satılıyordu bu arada. Bir bu.
Bu da çok güzel.
<laughs> Bir de bu. Bunlar birlikte satılıyordu. Bunlar da yanlış olmasın 150 lira 160 liraya falan denk geldi ikisi. Ondan sonra şöyle bir kırmızı takım aldım. Bunu 90 liraya aldım. <laughs> İnanmazsınız. Şöyle üstü var.
Çok ucuz ya.
Evet, çok uyguna denk geldi. Çok parça. Bir de çok eşya olmuş oldu.
Yani bu devirde bebek eşya şeyi, kıyafeti 90 lira çok iyi yani.
Evet. Evet. Ya böyle çok kalın değiller, çok ince de değiller. İnce olanlar da var, kalın olanlar da var. Ama kışın zaten evlerimizde doğalgaz yakıyoruz biliyorsunuz. Çok böyle polar gibi kalın giydirilmiyor çocuklara. Bir de böyle bir altı var. Kumaş da böyle çok esnek, likralı gibi. Gerçekten çok güzel. Kırmızısı da çok güzel zaten.
Yani kilo alsa bile yine giyer.
Evet evet, olur mutlaka Ateş Demir'e. Bu da dörtlü takım olarak satılıyordu. Bunlar pijama takımı olarak geçiyor ama normalde bunları takım olarak da giydirebilirsiniz. Yani pijama takımı demeye bin şahit ister. Şöyle bir tane bunu göstereyim. Bunun kumaşı birazcık daha ince. Bir de şöyle bir altı var. <laughs> Hepsini aynı beden aldım.
Çok tatlı ya.
Bir de diğer, zaten şurada 4 yazmasının sebebi o. 4 parça ürün olduğu için. Bunun kumaşı bayağı bir kalın diğerine göre. Şöyle bu üstü. <laughs> Bu da altı böyle Ateş Demir'e.
İyi, hepsi esnek olması çok güzel.
Evet evet, esnek, tam onun bedenine göre, iyi günlerde giysin inşallah. Burada toplamda da 1500 lira gibi bir rakam verdim bunların hepsine. Ama dediğim gibi çok uyguna denk geldi. Çünkü mağazaya gittim. Sizleri de götürmüştüm daha önceki videomda biliyorsunuz. Böyle ikili takımlar 400 lira, 500 lira falan böyle fiyatlar vardı. Ama ben böyle internetten yaptığım alışverişte bayağı uyguna bulduğumu, uyguna <laughs> getirdiğimi düşünüyorum. Çünkü baktığımda 2, 4,
Şunlar ne aşkım arkada kaldı 3 tane?
6, İç çamaşır atışları, onları göstermiyorum. <laughs> 8, 10, 12, 14, 16 parça ürün almışım mesela aşkım.
He.
Bir de iç çamaşırı var 20 parça.
Yani tanesi. Yani her parça 100 lira gibi bir şey neredeyse.
Aynen öyle. Bayağı bir uyguna gelmiş oldu.
Benim de boğazım gıcık oldu. Ben de arkadaşlar kusura bakmayın böyle bir ses. Ara sıra bir öksürük geliyor.
Evet aşkım vallahi dikkat etmiyorsun kendine. Az önce de söyledim, dedim dikkat etmiyorsun kendine, bakmıyorsun.
Valla azıcık azıcık üşütmüşüm.
Dikkat edeceksin. Sen hasta olursan Ateş Demir de hasta olur aşkım. Hepimize bulaşır.
Üşütmüşüm azıcık ya. Normal.
Evet. Havalar da değişken. Bu arada evde biraz serin geldi geldiğimizde bana. Hatta bir ara acaba klimanın sıcağında mı çalıştırsak diye düşündüm. Ama artık biz de pijamalarımızı giyer. Hatta ben uzun kollu birer <laughs> pijama giyer yatarım diye düşünüyorum. Bunları da katlayayım. Şimdilik herhangi bir yere koyayım. Yarın da yerleştiririm yerlerine. Zaten giymeden önce de bir kez mutlaka yıkamak lazım. Ne olur ne olmaz. <laughs> İnşallah renkleri de atmaz. Hani bilmiyorum. Genelde bu markanın ürünleri çok güzel oluyor. Renklerinde falan solma vesaire bir şey olmuyor. Çünkü defalarca yıkayıp yıkayıp giydiriyorum Ateş Demir'e. Bunlara da bir şey olmaz umarım diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Öyle <laughs> yani aşkım. Biraz da yoruldum, kusuruma da bakmayın. Yoğun bir gün geçirdim ama güzeldi, çok keyifliydi.
Vallahi aşkım bugün bayağı şey yani aksiyonlu geçti.
Evet.
Sabahtan işte atıyorum sürücü sınavı, sonra işte denize gittik.
Aynen öyle. Sonra denize gittik, evde yemek yedik, mangal yaptık, yolculuk yaptık, eve geldik derken bayağı bir yorulmuşum.
Mangal.
Hatta biraz önce uyukluyordum yani.
Bir de evde iş yaptın bir sürü geldiğinden beri.
<laughs> Evet, aynen.
Daha anca toparladın kendini yani.
Kusura bakmayın o yüzden yorgun gözüküyorsam. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like two.